Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Küçük ressamız şöyle alalım bakayım. Bak. Heh, tamam. Orada sabit duralım. Bayrağı da artık bize. Evet değerli sanatçılarımız ve sanatsever dostlarımız, Cumhuriyetimizin 97. yılına ithafen düzenlenen resim sergisi açılışımıza hoş geldiniz diyorum. Hüseyin Bey, siz isterseniz bu tarafa geçseniz kayıt için.
Şey yap. Buradan.
Anladım. Bugün kutladığımız Cumhuriyet Bayramımızın 29 Ekim 1923'te Mustafa Kemal'in başkomutanlığında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bundan 97 yıl önce bugün başkentimiz Ankara'da ilan edilmiştir. Saküder olarak bugün Cumhuriyet Bayramımızın 97. yılını siz değerli sanatçılarımız ve konuklarımızla birlikte kutlamaktan onur duyar, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve bu uğurda can veren şehit ve gazilerimizi saygı ve minnetle anar. Bu nedenle sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı, İstiklal Marşımızı, İstiklal Marşımızı.
Değerli sanatçılarımız, bugün kutladığımız Cumhuriyet Bayramımızı gördüğünüz gibi pandemi nedeniyle kısıtlı şartlar altında kutlamaktayız. Ne yazık ki ülkemizde 350 bin kişilik namazla Ayasofya'yı açıyoruz. 3,5 milyon öğrenciyi pandemi sınavlara tabi tutuyoruz. Yüz binlerce kişinin katılımıyla 15 Temmuz'u anıyoruz. Milyonlarca vatandaşı bu salgında tatile gönderiyoruz. Yetmedi, Malazgirt Zaferi'nin 949. Yıl dönümünü kutlamak serbest olurken ve bu pandemi virüsü bu kutlamalarda ne hikmetse olmazken ama ne yazık ki ülkemizde 23 Nisan, 19 Mayıs, 29 Ekim ve 10 Kasım anma günlerimiz balkonlarda ve kısıtlı şartlar altında kutlanmaktadır.
Büyük heyecanla içinde bulunduğumuz Cumhuriyet Bayramı coşkusunu hep beraber yaşarken şunu çok iyi bilmeliyiz ki milli bayramları olmayanların dini bayramları da olmaz. Yani 19 Mayıs'ları, 30 Ağustos'ları, 29 Ekim'leri olmayanların Kurban bayramları da Ramazan bayramları da olmaz. Bu büyük bayramları canlarıyla, düşünceleriyle, fikirleriyle ve mücadeleleriyle bizlere armağan eden başta Mustafa Kemal ve arkadaşlarına ne kadar minnet ve saygı duysak azdır. Nur içinde yatsınlar diyorum. Onları bir kez daha alkışlayalım. Evet, bugünkü sergimizin açılışının onur konuğu 24, 25, 26. dönem Ankara Milletvekili ve şu anda CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlı Akay'dı. Ama bugün partinin kendi bir programından dolayı görevlendirme çıktı kendisine. Oradan Karabük'te bulunuyor ama sizlere o görevlendirmeden dolayı buraya iştirak edemediği için kucak dolusu selamlarını bana iletmemi istedi. Aylin Hanım'a da buradan teşekkür ediyoruz. Selamlarını da kabul etmiş bulunuyoruz. Bu karanlık günler aynı zamanda insanlığımızı da ortaya çıkaran günler olacaktır. İnsanlığın da ön plana çıkıp ışıldayacağından hiç şüphemiz olmamalıdır. Değerli sanat dostlarımız, sözlerimizi sergilerimizden bahsederek devam etmek istiyorum. Cumhuriyetimiz adına düzenlenen bu sergimizde 37 ressam sanatçımızın eserleri sergilenmektedir. Değerli sanatçılarımız, cumhuriyetsiz bir toplum düşünülemez. Bugünlere de kolay gelinmedi. Bunda siz değerli sanatçılarımızın da içinde bulunduğumuz bu zor dönemlerde payı büyüktür. Ülkemizde sanata en büyük destek, unutmayalım ki yine Cumhuriyet'le birlikte Mustafa Kemal Atatürk döneminde sağlanmıştır. Sanatçı el öpmez, sanatçının eli öpülür diyerek sanatın ehemmiyetini bir kez daha sözleriyle vurgulamıştır Mustafa Kemal Atatürk. Atamızın göstermiş olduğu sanat ışığında sanatı yaşatmak adına sanatı koruyan, sanatçıya destek olan SAKÜDER olarak kültürümüzü gelecek kuşaklara aktarmak ve toplumumuzun aynası olan sanatçılarımızı halkla buluşturarak eserlerini sanatseverlerin beğenisine sunmak en büyük ülkümüzdür. Ressamın fırçası, yazarın kalemi, müziğin sesi, kısaca sanatçının çığlığı olmak için var olmaya devam edecektir. Değerli sanat dostlarımız, sözlerimi sonlandırırken diyorum ki siz değerli sanatçılarımız, benim nazarımda her biriniz Cumhuriyet Müzesi'nde yer alan birer kristalsınız. Saygıyla, sevgiyle bir kez daha selamlıyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz diyorum tekrar.
Evet.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun, sizin de ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Evet, çok değerli bugün yine bir sivil toplum kuruluşu başkanımız burada değil mi hocam? Hangi dernekte?
Kadına şiddeti.
Ha, kadına şiddet. Aa, hem de çok önemli. Evet. Kadına şiddete karşı olan bir derneğin, Sivil Toplum Kuruluşu Derneği'nin yöneticisi ve başkanı burada. Hoş geldin diyorum beyefendi. Evet, sağ ol.
Aslında bizim dernek sadece kadına değil, kadınların önderliğinde dünyada şiddeti sonlandıracak bir girişimin başlatılması gerektiğini savunan bir dernek. Kadınların ve annelerin önderliğinde çok yakında ücretsiz olarak yayınlanacak olan bir kitabım da var. Dünyada sevgi ve saygı dostluğu ve barışı sağlamak için kadınlar birlikte diye, anneler birlikte diye. Ama tabii bilmiyorum, burada aranızda anne olmayan da olabilir ama onlar da gönül annesidir. Dolayısıyla kadınlara anne demek gerekir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim başkanım.
Evet, çok sağ olun. Çok güzel. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Evet, bugünün anısına değerli sanatçılarımıza birer katılım belgesi takdim edeceğiz. Evet, Oya Başaran Hanım. Evet, sanatçılarımıza alkış yapalım arkadaşlar. Alkış olmayınca gelmiyor bak Oya Hanım. Evet, kutluyorum. Beyhan Hanım. Tamam. Evet, Beyhan Hanım geldiniz mi?
Bu tarafa bakabilir miyiz?
Evet, İbrahim Uysal Bey.
Buraya bakabilir miyiz İbrahim Bey? Çekiyorum. Tamam.
Evet, Nazmiye Hanım buyurun, siz çok oturdunuz. Tamam, siz orada durun.
Nereye gidiyorsun?
Evet. Tamam. Hayırlı olsun, kutluyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Metin Bey, buyurun Metin Aşık Kutlu. Kutluyorum. Evet, Berf Hanım. Evet, Berf Hanım, Saküder'in kırmızılı meleği.
Tamam.
Evet, İzmir'den sanatçımız Jale Erol. Hanımefendiyi böyle davet ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yine İzmir'den yeni bir sanatçımız Kevser Hanım aramızdalar. Hoş geldiniz diyoruz.
Evet, bir alkış arkadaşlar.
Onu bir yok edin ya da.
Evet, Gülizar İçcanım. Evet.
Alkış alkış. Helal. Benim kardeşim helal. Kardeşim helal.
Evet, Sema Çelerçikay, buyurun. Evet, yine bu sergimizde yine küçük canavar bizim ressamımız geleceğin. Gel bakayım şöyle bir gel, yaklaş bakayım, gel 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 gel. Gel. Evet. Şimdi Egemen eskiye belgesini veriyoruz. Egemen'in bakın arkadaşlar, bak üstte iki tane resim var orada. Görüyorsunuz. Efendim dur bir saniye.
Evet, bir alkış.
Buyurun. Evet. Evet değerli arkadaşlar, bugün Cumhuriyetimizin 97. yılına bu zor şartlarda bu sergimizi yaparak sizlerin de katılımıyla birlik ve beraberlik içinde bayramımızı kutladık. Allah seneye tekrarını nasip etsin diyoruz. Ama böyle buruk bayramlar istemiyoruz. 100. yılını daha büyük, hayalini dahi edemediğimiz büyük coşkularla kutlamak şimdiden diliyoruz. Yani ilk 100. yılını değil, ben 200. yılını, 300. yılını da Cumhuriyet'in bizden sonraki nesillerin daha büyük coşkularla kutlamasını hep diliyorum. Temennim odur. Evet. Katılımlarınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Ben değerli sanatçılarımızı, belge alan sanatçılar böyle bir anı fotoğrafı çekilmeye davet ediyorum bu tarafa.
Çekiyorum.
Bu çektim bak.
Teşekkür ederim.
Bakın evet biraz burada yine bir kontrol nasıl bir şey.
Evet değerli güzel insanlar, hepinize ben bir kez daha teşekkür ederim. Değerli, güzel Ne diyeyim ya, arkadaşım, dostum, yani çok güzel muhabbet ettiğim, her görüşü, her şakayı birlikte paylaştığımız çok değerli, 20 yılı geçkin ailecek tanıdığım aile dostum kendisi. Eşi aramızda Gülizar İçcan'ım, ikisi de ressam. Bu dernek bu sene 15. yılını Saküder'in dolduruyoruz ama bu dernekten önce de varlardı onlar ailecek bizimle birlikte. Türkiye'nin her tarafında birçok yerlerine hep gezilere beraber giderdik. Onun için güzel günlerimiz, güzel paylaşımlarımız oldu. Kendisini geçen sene bir yıl oluyor aramızdan ayrıldı, kaybettik. Allah rahmet eylesin diyor. Toprağı bol olsun. Onu rahmetle anıyoruz. Bugünün anısına da ona böyle bir cümleyle onu yad etmiş olduk. Onun için Allah rahmet etsin diyorum ona da. Alkışlarınız ve dualarınızla hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.